İslam'da güzel yazı sanatına hüsnü hat, güzel yazı sanatı hüsnü hatla uğraşanlara ve sanatkarlarına da hattat denir. Allah'ın kelamına duyulan saygı ve Kur'an'ı en güzel şekilde yazma gayretleri hat sanatımızı ortaya çıkarmıştır. Kur'an'da kalemin önemini vurgulayan Kalem adlı bir sure vardır. Bu surenin ilk ayetinde Nun, kaleme ve yazdıklarına andolsun buyurulmaktadır. Müslüman Türkler o kadar harika hüsnü hat örnekleri verip hattatlar yetiştirmişlerdir ki bundan dolayı Kur'an Mekke'de indi, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı sözü meşhur olmuştur. Meydana getirilen eserlerde hem yazı güzelliğine hem de ifadelerin mana güzelliğine dikkat edilmiştir. Böylece yazı ve söz çok zarif bir sanatla bütünleşmiştir. İslam tarihinde önemli bir yeri olan hat sanatı, yerli yabancı birçok ressamın ilgisini çekmiştir. Ünlü ressam Picasso, bir gün usta bir hattatın eseri karşısında "İşte gerçek resim bu" demiştir. Yine büyük ressam Van Gogh'a sorulan, "Siz resimde istediğinizi yapabildiniz mi? Gönlünüzde geçeni resimde dile getirebildiniz mi?" şeklindeki bir soruya o, "Anlatamadım" cevabını vermiş. Peki bu hangi sanatla olur denmesi karşısında ise kaligrafi yani hat sanatıyla olur demiştir. Dünya tarihinde yazının okuma yazma aracı olmasının ötesinde yazıya ve mekana estetik bir güzellik katma amacıyla kullanılması hat sanatıyla olmuştur. Hat sanatı önceleri daha ziyade kitap yazılmasında kullanılmaktaydı.
Ama daha sonraları mimaride kullanılmaya başlanmış, karakter ve kimlik belirleyici niteliğiyle eserlerimizi taçlandırmıştır. Başlıca güzel yazı çeşitleri küfi, talik, sülüs ve nesihtir. Küfi yazı çeşidine bir örnek. Talik yazı çeşidine bir örnek. Sülüs yazı çeşidine bir örnek. Nesih yazı çeşidine bir örnek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kalem yaratıldıktan sonra ilk yazdığı şey Bismillahirrahmanirrahim'dir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki, kim Bismillahirrahmanirrahim'i yazar ve güzelce okursa cennettedir. Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah bir İslam nişanıdır. Bismillah bütün varlıkların hal diliyle söylediği bir kelimedir. Bismillah bitmeyen bir kuvvet, tükenmez bir hazinedir. Allah adını zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demektir. Bu kelam Bismillah güneş gibidir. Bismillah kudret-i ezeliyenin taalluk ve tesirini celbeder. Ve o taalluk kulun kesbine ve işine yardım edici bir ruh gibi olur. Amellerin en üstünü Allah için sevmek, Allah için nefret etmektir. Her an her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Halis şükrün ve safi hürmetin tercümanı ve ünvanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de. Ey insan, bil ki o rahmetin arşına yetişmek için bir miraç var. O miraç ise Bismillahirrahmanirrahim'dir.
Rahmetin en birinci anahtarı Bismillahirrahmanirrahim'dir. Euzu Besmele. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Besmele bir ayet olduğu halde Kur'an'da yüz on dört defa geçmesi onun önemini göstermektedir. Bismillah Fatiha'nın fihristesi ve Kur'an'ın özüdür. Besmele. Allah'tır ilk sözümüz, iman dolu özümüz, uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Bir şey yerken içerken, kitabımı açarken, yönelirim Rabbime, kuvvet gelir kalbime. İman, cennete, cehenneme, hesap gününe, yaptıklarını tartan mizana ve iyisiyle kötüsüyle kadere inanmandır. Yaptığın iyilik sebebiyle seviniyor ve yaptığın kötülük sebebiyle üzülüyorsan sen müminsin. Bir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha iyi bir miras bırakamaz. Cehennemin etrafı şehvetlerle donatıldı, cennetinki ise zorluklarla kuşatıldı. Kıyamet gününde siz kendi isimleriniz ve babalarınızın ismiyle çağrılacaksınız. İsimlerinizi güzel takın. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmiş olmaz. Kelime-i tevhid, İslam'ın Allah inancını ifade eder. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun peygamberidir. Üç şey imandandır. Darlıkta sadaka vermek, herkese selamı yaymak, insafı gözetmek. Haya ve gerekeni konuşmak imanın, açık saçık ve lüzumsuz konuşmak ise münafıklığın kısımlarındandır. Kalbinde zerre kadar imanı olan kimse cehennemden çıkar. Fatiha Kur'an'ın esasıdır. Kitabın anasıdır, yedi ayettir.